beni öptü. İçimde bir şeyler oluyor. <laughs> ediyorum. şimdi anladım. Emre çabuk bana bir soru sor. Şey sen kimsin? Makmış'ın akrabası mı ana? İş aramak için İstanbul'a geldim. Peki beni seviyor musun? Hem de hiç. Peki kaç yaşında gösteriyorum? En fazla 30. <laughs> oh be, <gülüyor> <gülüyor> bazen yalan duymak pek güzel oluyormuş. <laughs> şimdi her şeyi anlıyorum. Çok er tabii ya. Bu şok şoker mi? mi? Evet. Eve gelen doktor şokerdi. Aa, demek o doktor diye gelen şaklavan oydu ha. Nasıl da anlamadık. Ah. Lan mi acaba yoksa yine oyuncak yemekesi diye saçmalayacak mı? Onu iyice ısındı zaten. Hiç merak etme kızım. Anne ya eve doktor gönderdim. Çok keseli tutmuştur şimdi. Oo, her şeye karışma bakayım sen. Günaydın canım. Günaydın. Ee, nana nasıl? Onu da çağırın da yarım kalan konuşmamızı tamamlayalım. Hangi konuşmamızı? Rica ederim Simge. Ee, şu benim ve Hakan hakkında söylediğin ilginç şeyler. İnanır mısınız? Hiçbirini hatırlamıyorum. Hı? Çocuklar sabah anlattı. O kadar utandım ki anlatamam. Yüksek ateşten olacak. Hakan hakkında ne hissediyorsun? Ben mi? Ne hissedebilirim ki? İyi biri. Peki oyuncaklar ülkesi? Oyuncaklar ülkesi mi? O da ne? Haklısın. Hı. Evet. Dün senin çok ateşin varmış anlaşılan. Simge hanım sizden bir şey rica edebilir miyim? Hı. Aslında o ilaç hastalığıma çok iyi gelmişti. Ama etkisi geçiyor herhalde. Doktoru bugün yeniden gönderebilir misiniz? Aa, ne demek seve seve. Yeter ki sen çabucak iyileş nanacığım. Teşekkür ederim. Ay, rica ederim. Hepimiz senin bir an önce iyileşmeni istiyoruz nanacığım. Evet. Tam gerçek yüzü ortaya çıkmaya başlamıştı ki. Ama sonra yine düzeldi. Daha etkili bir şey yapamaz mısınız? Şu doktorla bir daha bir konuşsanız. Hay aksi. Çok güçlü bir iksirdi. İlaç da oysa. Ay demek ki değilmiş ki etkisi çabucak verdi canım. Siz hiç üzülmeyin. En yüksek dozu kullanmasını söyleyeceğim. Göreceksiniz. Nasıl da her şeyi bülbül gibi şakıyacak. E hadi hadi oyalanmayın o zaman. Hadi. Ha. E hadi. Hadi. sizin ilaçlarınız gerçekten bana çok çok iyi geliyor doktor. Tabii kızım. Ben bu işe yıllarımı verdim. Ya öyle mi? Şey yalnız ben yeniden çok korkarım. Onu ne olur çekerseniz. Hiç korkma. Ben 40 senedir doktor. Bu süre içinde tam 1 milyon 345 bin 677 kere iğne yaptım. Ve inanın hiç kimsenin görseniz canı yanmadı. Gerçekten mi? Evet. Harika. ...gerçekten. <laughs> Bak şeker, ben de hiç acıtmıyorum. Acımayacak Geçti geçti. Evet Şoker. Durmadan gerçekleri söyleyince... Bakalım seni oyuncaklar ülkesinde nasıl karşılayacaklar? Ah, o kadın yine yaptı e. yapacağını. O kadın neden bile tehlikeli. Ah, cadıların kraliçesi. Cadıların cadısı Makbuş. Nasılsın e. Şeker? Çok e. kötü. Anladın mı? Çok kötü. E, e. Şoker gerçekten başa gelince yeni bir lunapark yaptıracak mısın? Yeni bir lunapark yaptıracak mısın? Saçmalama ne lunapark? Ha? Eskisi neyinize yetmiyor? Ha, ha. İşim gücüm yok da sizinle mi uğraşacağım? Ne dedim ben? Şoker, bize vaat ettiğin konfetileri seçimden sonra mı vereceksin? Ha? Ha. Ne aşk gözlüsünüz be? Ne konfetisi? Ben sizi kandırmak için o vaatleri sıraladım. Şapşallah! Şoker, şişt, neler söylüyorsun dostum? Sen benim dostum falan değilsin. Yalan ha. haka sende, çekin şuradan. Ama arkadaşız demiştin. Peki kuline hakkında söylediklerin? Ha, ha, ha. Hepsi yalandı. Ha, ben o sadece sizin mutluluğunuz için çalışıyor. Ama dünyaya da Nana'yı benden korumak için çok sık gelmeye başladı. Karis, Karis. Çünkü ne diyorsun? Neler söylüyorum ben? Soru sormayın, soru sormayın. Peki o zaman neden bizim liderimiz olmak istedi? Çünkü burayı ve dünyayı tüm kainatı ele geçirmek istiyorum. Anladın mı şey? Ha. Kulina bizi affedebilecek misin? Bu kötü kalp bir şokere nasıl da inandı? Bizi kandırdı. Evet, Yalanlarıyla, evet. dolanlarıyla de denimize girdi. Saçmalama ya, aptal yaratıklar. Evet. Artık Kulina'nın sihir gücü bile yok ki. Ha? Sen öyle sen, şoker efendi.